Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahman ve Rahim'dir. Din gününün malikidir Rabbimiz. Yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Gazaba uğrayanlarınkine değil. Sapmış olanların yoluna da değil. Elif, Lam, Mim. Bu kitap kendisinde şüphe olmayan, muttakiler için yol göstericidir. Onlar gayba inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Sana indirilene de, senden önce indirilene de inanırlar. Ahirete de kesin olarak iman ederler. İşte onlar, Rablerinden gelen bir hidayet üzeredir. Kurtuluşa erenler de onlardır. Şüphesiz inkar edenler için, uyarsan da uyarmasan da birdir, iman etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde de bir perde vardır. Büyük bir azap onlar içindir. İnsanlardan öylesi vardır ki, inandık derler ama aslında inanmış değillerdir. Onlar Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya çalışırlar. Oysa kendilerinden başkasını aldatmazlar. Fakat farkında değildirler. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır. Yalan söylemelerinden dolayı. Onlar için acı bir azap vardır. Onların durumu, ateş yakan kimsenin durumu gibidir. Allah onların nurlarını giderdi ve onları karanlıklar içinde bıraktı. Artık görmezler. Onlar sağırlar, dilsizler, körlerdir. Bu yüzden geriye dönemezler. Ya da onların hali gökten boşalan sağanak yağmura benzer. İçinde karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek vardır. Şimşek neredeyse gözlerini alıverecek. Işıklandıkça yürürler, karanlık çökünce dururlar.
Allah dileseydi işitme ve görme kabiliyetlerini alırdı. Allah her şeye kadirdir. Müjdele o kimselere ki iman edip salih amel işlerler. Onlara altından ırmaklar akan cennetler vardır. Şüphesiz Allah sivrisineği, hatta ondan daha küçüğünü misal vermekten çekinmez. İnananlar bilir ki bu Rablerinden gelen bir gerçektir. İnkar edenler ise Allah böyle bir misalle neyi kastetti derler. Allah onunla birçoklarını saptırır, birçoklarını da doğruya iletir. Allah fasıklar dışında kimseyi onunla saptırmaz. Onlar Allah'a verdikleri sözü bozarlar. Allah'ın korunmasını emrettiği bağı koparırlar. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarırlar. İşte hüsrana uğrayanlar onlardır. Nasıl olur da Allah'ı inkar edersiniz? Oysa siz ölüydünüz. Size hayat verdi, sonra sizi öldürecek, sonra yeniden diriltecek, sonra O'na döndürüleceksiniz.